Üf be, arabama bakın, çok güzel görünüyor. Tabii daha da güzel görünebilir. Bugün araba obisine geldik. Arabayla yapacağız ama tekerleklerini kendimiz çizerek yapacağız. Bu oyun yarıda kalmıştı hatırlarsanız. %80'ini tamamlamışız. Şimdi kalan %20'sini tamamlayacağız. Ama sanırım bu tekerleklerle birazcık zor görünüyor. O zaman tekerlekleri değiştirerek işe koyulabiliriz. Bu yuvarlak tekerleri hiçbir işe yaramıyor ya. Bu arada diğer renkleri kullanmak için sanırım Robux vermemiz gerekiyormuş. Neyse biz kırmızıdan devam edelim. Şöyle bir tane üçgen çizersem bence bu birazcık iş görebilir. O zaman hızlıca deneyelim bakalım. Ben bu tekerlekleri denerken siz de bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Ya bu ilk kısma geçtik de arka tekerler hiçbir işe yaramıyor ya. Böyle kaldım vallahi burada. Sanırım bu tekerlekler işe yaramayacak. O zaman yeni bir şey çizelim. Mesela yıldız şeklinde bir tekerlek çizersek bu sefer daha kolay geçebiliriz bence. Yani öyle umuyorum işte. Şu ucun... Ya of ya, boyamız bitmiş. Neyse bakalım bu tekerlekler işe yarayacak mı? Birazcık da çiçeğe benzedi ama. Oo, bayağı iyi geçiyorum. Keşke en baştan böyle bir şey yapsaydım. Sanırım aradığımız tekerleği bulduk. O zaman hızlıca devam edelim. Gerçi benim araba kanlı gibi gidiyor ama yapacak bir şey yok. Bu arada bir tane spin hakkımız varmış. Çevirelim bakalım ne çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Umarım güzel bir şey çıkar. 10 tane kupa geldi. 10 kupayla kuyruk alabiliyoruz arkadaşlar. O zaman alalım hemen bir tane. Sanırım bu bizim hızımızı daha da fazla arttırıyormuş. Bu arada parkuru tamamladıktan sonra ikinci dünyaya geçiş yapacağız. Diğer dünyayı çok merak ediyorum. O yüzden hızlı hızlı devam edelim bakalım. Şurada bir boşluk var. Dikkatlice geçelim. Tamamdır, aldım yine checkpoint'i. Vallahi finish çizgisini görüyorum bile. Oğlum bu araba da iyice yoldan çıkmaya başladı. Zor zapt ediyorum artık. Şuradan da çıkalım. Anam vallahi çıkamıyorum galiba. Ne yapacağım? Biraz da sol tarafa doğru ya da sağa doğru mu kırsam acaba ya? Araba çıkmıyor arkadaşlar. Acaba tekerlekleri mi değiştirsem? Vallahi böyle olmayacak gibi. Buraya farklı bir tekerlek yapacağım. Bu sefer daha da büyük bir üçgen yaptım. Bence işe yarayacak. Çünkü bunlar diğerinden çok daha büyük. Vallahi da çıktık ha. Son bir iki tane bölüm kaldı galiba. Buradan da çıktık. 46'yı aldık. Anam sağ solu kontrol edemiyorum ha. Aslında arabamızın şeklini de değiştirebiliriz. Mesela bir tane polis arabası.
Polis değilim ama olsun yani, niye polis arabası kullanamayayım ki? Anam aşağı düşeceğim. Anam bir de. Teknik bir arıza yaşandı ama şu anda hiçbir sıkıntı yok. Yeni tekerleğimizi çizip yolumuza devam edeceğiz. Vallahi şöyle bir şey çizdim ama umarım işe yarar. Hadi bakalım, zaten son 4 bölüm falan kaldı. Arabamız geldi. Oğlum bu nasıl bir polis arabası ya? Kafam da dışarıda kalmış. Al işte. Zaten bu da zor çıkıyor. Anam yine aşağı düşmek istemiyorum. Tamamdır. Aldım checkpoint'i. Buradan da geçeyim dümdüz. Gayet iyi gidiyoruz. Şurayı da geçtikten sonra bitiyor. Ya oğlum yapma ya. Tekerim sıkıştı aşağıya. Bak 3 tanesi geçti. Senin de geçmen lazım. Ya of ya. Al işte, diğeri de düştü. Ben yine kaldım burada.
A few moments later.
Şuradan zıplama tuşuna bassak. Anam çıkıyordum. Al. Heh, çıktım. Tamamdır, çıktık arkadaşlar. Ve son checkpoint'i de alıp birinci dünyayı bitirdik. Bir tane de kupamız oldu. Şimdi geldik ikinci dünyaya. Bakalım buradaki parkur nasılmış. Vallahi çok merak ettim he. Bu sefer birazcık daha farklı bir tekerlek çizeceğim. Mesela bulut gibi. Bakalım nasıl gidecek buradan. Yani parkura uygun değilse daha sonra değiştiririz tabii ki. Oğlum bu nasıl bulutmuş ya? Bu arada yeni arabanın kilidi açılmış. Artık itfaiye arabasıyız. Oğlum çok komik duruyor ya. Oyuncak araba mı, gerçek araba mı belli değil. Bu arada ikinci dünyayı bitirdikten sonra da tankımız açılacakmış. İlerleyen bölümlerde de çok güzel arabalar varmış. Neyse şimdilik bununla devam et. Bulut falan hiçbir işe yaramıyor ya. Ben şu yıldızımdan devam edeceğim. En iyisi yıldız işte. Tamamdır, arabamız gelsin. Oğlum bu çocuğun arabası ne güzelmiş. Keşke benim de olsaydı ya. Vallahi biz de itfaiyedir, polistir gidiyoruz işte öyle. Bu arada ön tekerler geçti de arka tekerler geçmiyor. Oo, çocuk çok güzel geçti. Ben de yapacağım ondan. İşte yaptım. Bakalım o çocuk gibi geçebilecek miyiz? Oğlum ben yanlışlıkla bir yerlere tıklayıp duruyorum ya. Bir de benim araba sürekli kontrolden çıkıyor. Yani bu kadar drift atmak istiyorsun anlıyorum da itfaiye arabasıyla olacak iş değil bu. Neyse dümdüz devam edelim. 5. checkpoint'i aldık. %10'unu tamamlamışız bile. Şuradan da geçelim. Burası da dümdüz zaten. Buralar şimdilik kolay görünüyor. Bir de ileriki bölümlere bakmak lazım tabii. Aldım checkpoint'i. Anam kıl payı geçtim. Yine düşüyordum aşağıya. Tamamdır, sıkıntı yok. Sanırım bu tekerlekler bizi bayağı bir götürecek gibi görünüyor. Buradan da geçtik. Burada halkalar var. Halkaların üstünden de geçelim. Ortaya değil ya. Sağ tarafa doğru. Anam.
Düşüyordum yine. Tamam, sıkıntı yok. Vallahi önümdeki çocuk uçtu gitti ya. Aynı tekerleklere sahibiz ama o nasıl daha hızlı gidiyor? Ayrıca nasıl ters dönmüyor bilmiyorum. Benim acilen yeni bir tekerlek keşfetmem lazım. Vallahi öylesine çizdim işte yo. Bu da farklı bir şeye benzedi ama neye benzediğini söylemeyeyim. Siz yazarsınız yorumlara. Birazcık da bunlarla devam edelim. Vallahi şimdilik iyi görünüyor. 13. checkpoint'i de aldık. Şuradan da geçelim. Şu 14'ten de geçelim. Şurada bir tane gaza bastık. Oğlum ya, çarptım yine. Araya düşmeden hadi. Anam tamam. Vallahi nasıl geçtim ben bile anlamadım he. Buradan da geçelim ama buradan zıplayarak geçsek. Zıplayarak. Vallahi da işe yaradı. Bu zıplamayla hızlı gaz vermeyi ara ara kullanmak lazım. Ama buradan nasıl geçeceğim vallahi hiçbir fikrim yok.
2 hours later.
Vallahi ben yine tekerlekleri ortaya çevirdim. Bu sefer geçmem lazım ama arabanın dengesi bozuluyor sürekli. Heh. Tamamdır, gaz verince geçtik arkadaşlar. Vallahi çok zor bir bölümdü ha. Ama hallettik. 20'yi de geçtik. Şuradan da geçtik 21'i. Anam düşüyordum yine az kalsın. Tamam, sıkıntı yok. Şuralardan da geçelim. 22'yi de geçtik. Burası zaten dümdüz yolmuş. 23'ü de geçtik. Ya yine aynı yerden geldi. Hiç sevmedim ben burayı. Zıplayınca da işe yaramadı. Vallahi sinir oldum ya. Buz basacağım burada. Anam aşağı düştüm. Neyse, checkpoint'i aldık, sıkıntı yok bence. Şimdi son bir tane daha bölüm geçince Dünya 2'nin yarısını tamamlamış oluyoruz. Şu artı tekerleğimizi tekrardan çizelim. Acaba şu az önceki çocuğun arabasından ne zaman bizde de olacak? Vallahi çok isterdim he. Neyse, 25. checkpoint'i de aldık. O zaman Dünya 2'nin yarısını da tamamladığımıza göre artık videonun kapanışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoyu like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.